Bunların hepsini bana Malişka söyledi. Anlıyor musunuz?
Sussana be. Kapa şu çeneni artık.
Bir dakika, durun biraz teyze. Bu dediğini ispatlayabilir misin?
Evet, evet kanıtım var, evet.
Ver o zaman, hadi.
Bunu daha önce duymuş olmalısın.
Beni Rishi'nin ailesini ifşa etmek mi istiyorsun sen? Bakalım o aileden sana kim inanacak?
Hayır. Yalan. Bu benim sesim değil Rishi. Ben böyle bir şey yapamam. Ben yapmadım. Bu ses başkasının sesi. Teyze, bu ses bana ait değil. Yemin ediyorum sana.
Hayır Malişka. Yeter. Bir kelime daha edeyim deme Malişka, lütfen. Yeter. Burası Oberoi'ların evi. Biz zengin olabiliriz ama sadece parayla zengin değil. Biz gelenek ve değerlerimiz konusunda da çok zenginizdir. Şu an büyük bir pişmanlık duyuyorum. Çünkü Lakshmi'ye yalan söylemek büyük bir hataydı. Ona neden yalan söylediğimi bilmiyorum. Onunla evlenmek için yalan söyledim. Hatta bütün ailem ona yalan söyledi. Onunla evlenmeden önce kendisiyle neden sadece bir yıllığına evlendiğimi söylemem gerekirdi. Durumu bilmesi gerekirdi. Ona yıldız haritasıyla ilgili sıkıntımı anlatmalıydım. Benimle evlenmek isteyip istemediğine kendisi karar vermeliydi.
Sen neler diyorsun?
Ne duyduysan onu Malişka. Söylediğim çok açık. Bu tarafta ailemin itibarını korumak için kendi hayatını tehlikeye atan bir Lakshmi var. Bir kere bile düşünmedi. Hepimiz onu aşağıladık ama bir kere bile tepki vermedi. Hep sessiz kaldı ve her şeye tahammül etti. Bu neyi gösteriyor biliyor musun? Neyi gösterdiğini ben sana söyleyeyim. Lakshmi'nin ne kadar dürüst ve saf bir ruhu olduğunu gösteriyor. O çok saf ve temiz biri. Bir de sana bak. Bu iğrenç adamı evimize getirdin sen. Ama neden? Bunu neden yaptın? Lakshmi'nin ismine leke sürmek için. Öyle değil mi? Sadece bu kadar. Buraya kadarmış Malişka. Ben ciddiyim. Bu iğrenç adam, bu serseri bugün burada durmuş ve Lakshmi'ye çamur atıyorsa eğer, bu sadece senin yüzünden Malişka. Kendisi izin vermeden Lakshmi'ye kimse elini bile süremez. Elbette izin vermedi. Kesinlikle izin vermedi. Ama bu, bu pislik ona dokundu işte, bu pislik. Kimin yüzünden? Senin yüzünden Malişka. Benim karıma dokundu. Senin yüzünden.
Her şeye sen sebep oldun. Ve ne yazık ki artık sınırını aşmış durumdasın. Ve ben artık daha fazla tahammül edemeyeceğim. Bunun ne olduğu zaten ortada değil mi? Ama bugün nasıl biri olduğunu kendin gösterdin. Bunu da, bunu da yaptın Malişka. Sen Malişka, sen, sen bunu da yaptın. İnanamıyorum.
Ben yapmadım Rişi, lütfen inan bana. Teyze, ben öyle bir şey yapmadım. Yalvarırım inanın lütfen, lütfen.
Bak Malişka, benden hiçbir şey bekleme. Lakshmi mükemmel biri olduğu için söylemiyorum. Ama bir gelinin ne kadar terbiyeli ve ahlaklı olması gerektiğini biliyor. Kim olursan ol, kimse sana ailemizi kötüleme hakkını vermedi. Anlıyor musun beni? Bir gelin evinin namusunu koruyandır. Bu tarz pislikleri eve getirip evini kirleten değil. Ama sen ailemize leke sürmeye çalışman büyük talihsizlik oldu.
Annem haklı Malişka. Hepsi senin hatan.
Evet Malişka. Bunların hepsi senin hatan.
Üstüne gitmeniz durumunda bahane uydurmaya devam edecek.
Yapma! Sakın yapma Lakshmi. Benim şahsi konularıma karışamazsın. Sakın.
Yapma yok. Asıl sen yapma Malişka. Bu konu seni veya bu aileden daha çok beni ilgilendiriyor. Aşağılanmış olan benim. Ayrıca suçlanan ve çamur atılan da benim. Peki neden? Senin yüzünden. Bunların hepsini sen yaptın. Seni bilmem ama bizim için, bizim ailemizde bir kızın karakteri onun hayatıdır Malişka. Hatta hayatından da fazlasıdır. Neden biliyor musun? Çünkü o kızın karakteri ailesinin değerlerini gösterir. Bu yaptıklarınla sadece benim kişiliğimi değil, ailemin beni büyütme şeklini de sorgulamış oldun. Hem de artık hayatta olmayan ailemi. Sen sadece beni değil, onların ruhlarını da incittin. Bunu bile yaptıktan sonra kendine kadın mı diyorsun? Sen ne biçim kadınsın? Beni suçladığın her şey Tanrı'nın lütfuyla senin suçların haline dönüştü artık. Bundan kaçamayacaksın. Bir kere olsun arkana bak.
Benim kızım çok haklı. Kendini küçük düşürdün. Sana inandığım için çok pişmanım. Kızımdan şüphe etmem büyük bir hataydı.
İyi bir baba olduğumu iddia etsem de sana iyi bir baba olamadım. Büyükler de hata yapar. Lütfen beni affet.
Babacığım hayır, lütfen.
Çok özür dilerim. Hep bana söylemeye çalıştın ama ben sana inanmadım bir türlü. Artık bitti. Bundan sonra sana haksızlık etmek yok. Yapmaya çalışan karşısında beni bulur. Rishi için Lakshmi'yi bu ailenin içine soktum. O Rishi için en doğru insan.
Sen...
Hayır, Nilam lütfen. Herkesin susup dinlemesini istiyorum lütfen. Rishi, Malişka'nın ona yaptıklarından tamamen sen sorumlusun. Senin yüzünden Malişka...
Amca, amca lütfen. Siz yanlış anladınız. Ben böyle bir şey yapmadım. Yemin ederim. Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Beni yanlış anladınız. Suçlu değilim ben. Yemin ederim. Teyze, ben bir şey yapmadım. Lütfen. Lütfen, lütfen bana suçluymuşum gibi davranmayın. Ben bir şey yapmadım. Yemin ederim.
Kalk Malişka. Hadi bu kadar oyun yeter.
Bir şey, bir şey.
Kimsenin seni bağışlamasını bekleme. Çünkü bizim gözümüzde kendini çok küçültmüş oldun.
Kesinlikle. Oyun oynamayı da bırak. Burası bizim evimiz, sirk alanı değil. Malişka, hemen bu evi terk ediyorsun. Yoksa polis çağırmak zorunda kalırım. Bir kadın olduğun için seni bırakıyoruz. Senin yerinde başkası olsaydı cezasını vermeden bırakmazdık. Hemen, hemen buradan git ve o pis herifi de yanında götür. Bir daha karşımıza çıkarsanız tahmin edemeyeceğiniz kadar kötü şeyler olur. İkiniz de anladınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.